Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni haftada yine birlikteyiz ve haftanın programını sizle paylaşacağız.
Bugün tüm gün sürecek diyar kermesimiz var. Sizler için Subway kurabiyeleri satılacaktır. 21 Şubat Salı günü 11.30'da 8. sınıfların lise tanıtım toplantısı var. 21 Şubat Salı günü 7. sınıfların saat 9'da hedef toplantısı var.
21 Şubat'ta başlayan diğer kermesi hala devam edecek. Bu kermeste katkıda bulunursanız çok seviniriz.
21 Şubat Salı günü 9.30'da Eda Kaygısı, Bade Acar ve Mira Acar'ın kişisel resim sergisi var. Bu sergiye 4C, 2A ve 5A sınıfları katılacaktır.
23 Şubat Perşembe günü saat 11.30'da 6. sınıf öğrencilerinin enerji tasarrufu semineri var ve ayrıca 25 Şubat Cumartesi günü Bilgenaz Altıparmak, Arda Akter ve Emir Erol arkadaşlarımızın Ekinix matematik yarışması var. Bu konuda da onlara destek olmamız gerekiyor. Hepinize iyi haftalar.
Herkese iyi haftalar.